Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir mekana geldik ve bu mekanda şarkıcı olarak kim geldi sizce?
Kim geldi?
Yahya abi.
Yahya Altun geldi. Merhaba canım.
Merhaba. Kendini tanıt abi.
Nasıl?
Nerede, nerelere çıktın onları falan söyle.
Ee, iki bin on sekiz O Ses Türkiye Yıldız Tilbe'nin takımındaydım.
iki bin on sekizde.
Tükeneceğizi söyledim. Ee, onun haricinde e, duyan, e, duvardaki resmini okudum. Ve de senin yanındayım. <clears throat> Takip edin.
Takip edin.
<laughs>
Arkadaşlar Yahya abi şey O Ses Türkiye'ye gitmiş. Ben daha yeni duydum bunu. O Ses Türkiye'de şey olmuş. Işık var mı abi? Işıklı bir yer var mı? Yüzünü tam görsünler. İnan, inanmazlar diye korkuyorum.
Şöyle yapalım mı? Bak şimdi.
Olur.
Ee, ışık.
Flash mı açayım? Yahya abi. Ama tabii iki bin on sekizde olduğu için biraz değişmiş.
Oldu mu? Yok, gene aynıyım, aynıyım, aynıyım.
Biraz değişmişsin ama onda.
Yaşlanmadım, yaşlanmadım. Hayır, aynı.
<laughs>
<laughs> Zaten ee, Google'da Yahya Altun yazdıklarının hepsi çıkacak. Tamam mı?
Aynen. O Ses Türkiye'ye gitti falan hepsi çıkıyor arkadaşlar.
Öpüyorum sizi. Ben müzik öğretmeniyim. Kanun sanatçısıyım, ses sanatçısıyım.
Daha yeni bir şarkı söyledi, bir şarkı söyledi ama ben abiyi azarladım tabii ki.
Hem de nasıl? Ama söyledim sonuçta.
Evet, bir şarkı söylemiştim, onu söylemedi ilk başlarda, sonrasında söyledi.
Öpüyorum sizi. Öpüyorum sizi. Doğru. Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.